DHBT konu anlatım videolarına tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde günümüz fıkıh problemleri dersinden menkul kıymetler konusuyla devam ediyoruz. Öncelikle menkul kıymet sahibine ortaklık veya alacaklılık sağlayan ve belirli bir meblağı temsil eden kıymetli evraktır. Menkul kıymetler değerli hocalarım para ve alacak senetleri, ortaklık senetleri olmak üzere iki kısma ayrılır. Para ve alacak senetlerine baktığımızda para borcunu ve alacağını temsil eden tahviller, kar ve zarar ortaklığı belgeleri, finansman bonoları ve gelir ortaklığı senetleri mahiyeti itibariyle bu şekildedir. Ortaklık senetlerine baktığımızda mali hakların yanı sıra yönetime katılma gibi hakları da sağlayan ve gerçek bir ortaklık ilişkisi kuran hisse senetleri böyledir. Menkul kıymetlerden ilki tahvildir değerli hocalarım. Tahvil, kamu kuruluşları veya özel şirketlerin ödünç para yani kredi bulmak için çıkardıkları bir yıldan uzun vadeli olan borç senetleridir. Vadesi bir yıldan az olan devlet iç borçlanma senetlerine hazine bonosu adı verilir. Değerli hocalarım, tahvillerin 3 türlü değerleri vardır. Nominal değer, ihraç değeri, piyasa değeri. Nominal değere baktığımızda tahvilin üzerinde yazılı değer olup hiçbir zaman değişmeyen değerdir nominal değer. İhraç değeri ise tahvilin ilk çıkarıldığı andaki satış değeridir. Bu değer tahvilin itibari değerinden daha yüksektir. Piyasa değerine baktığımızda tahvilin piyasada o gün itibariyle geçerli olan ve vadesine kadarki getirisine göre hesaplanan fiyatıdır. Bu değer piyasa şartlarına göre değişiklik gösterebilir. Menkul kıymetlerden ikincisi hisse senedidir. Bir anonim şirketin sermayesinin eşit paylara bölünmesi sonrasında bu paylardan her birini temsil eden kıymetli evrakın adıdır hisse senedi. Menkul kıymetlerden üçüncüsü ise kar ve zarar ortaklığı belgeleridir. Anonim şirketleri kar ve zararda ortak olmak üzere finansman ihtiyaçlarını karşılamak için yurt içinde ve yurt dışında satılmak üzere çıkardıkları kıymetlerin adıdır kar ve zarar ortaklığı belgeleri. Dördüncüsü ise menkul kıymetlerin dördüncüsü ise gelire endeksli senettir.
Bu senet belli bir kamu altyapı tesisinin belli bir süre içindeki gelirinin belli bir orandaki bölümüne karşılık gösterilen kamu ortaklığı iradesi tarafından çıkarılan menkul kıymettir. Buna intifa senedi de denmektedir. Çok önemli notumuz var değerli hocalarım. Günümüzde borsa dendiğinde genel olarak hisse senetleri, tahvil, hazine bonosu gibi değerli evrakların alınıp satıldığı menkul kıymetler borsası anlaşılmaktadır. Menkul kıymetlerin faizle ilişkisine baktığımızda öncelikle tahvil ve hazine bonoları birer faizli borç senedidir. Borç veren lehine borçtan fazla bir menfaat şartı içeren her borç fıkıh kaynaklarımızda faiz sayılarak yasaklanmıştır. Kar zarar ortaklığı belgesi ise faiz ödeme yükümlülüğü değil, kar elde etmesi halinde kar payı verme yükümlülüğü getirir. Ayrıca zarar edilmesi halinde zarar payı bu belgelere yansıtılır. Kar ve zarar ortaklığı belgeleri daha çok tasarruflarını faiz yoluyla değerlendirmek istemeyen tasarrufçular için çıkartılmıştır. Gelire endeksli senede baktığımızda devlete ait bir kurum ve kuruluşun gelirine ortak olunması için çıkarılan senedin adıdır gelire endeksli senet. Bu tür senetlerin gelirinin faiz olduğu görüşü mevcuttur değerli hocalarım. Bazı araştırmacılar intifa senetleri alınırken ödenen paranın süre bitince fazlasıyla yani karıyla geri ödendiğine dayanarak bu tür senetlerin gelirinin faizli vadeli borç alıp verme neticesinde elde edilen gelire benzediğini iddia etmişlerdir. Bu tür senetlerin gelirinin caiz olduğunu savunanlar ise yine İslam fıkhına göre genel olarak mali kaynakların devamlı olarak ya da geçici bir süreyle satımı, kiralanması ve devri caiz görülmektedir. Hisse senedi ilk çıkarıldıklarında yani ihraçlarında şirketin bütün mal varlığına ortaklığı ve ortakların şirketteki paylarını ifade ediyor. Hisse senetlerinin hükmünü etkileyen durumlara baktığımızda anonim şirketlerde küçük pay sahiplerinin hakları gerçek manada korunmamaktadır. Gerçekte az bir sermayeye sahip olan kimseler çok sermayeye sahiplermiş gibi görünmekte ve insanlar aldatılmaktadır.
Yanlış bilgiler sebebiyle hisse senedini yüksek fiyatla satın alan kişi senedi geri verme hakkına sahip olmalıdır. Halbuki bugün böyle bir hak söz konusu değildir. Şirket ortakları şirketten ayrılmak istediklerinde şirketin malı bölünebilir nitelikte ise kendisine düşen pay mal olarak verilip ayrılmasına müsaade edilmelidir. Ancak yine buna uyulmamaktadır. Hisse senetlerinin değeri gerçek değeri ile paralellik arz etmelidir. Hisse senetlerinin şer'i hükmünü etkileyen temel konulardan bir diğeri şirketin uğraş alanıdır. Borsadan kıymetli evrak satın almanın hükmüne baktığımızda şirketlerin gayrimeşru alanda faaliyet göstermesi, sermaye piyasasında hakim olan bu risk ve kargaşa ortamı da hisse senedi alım satımının hükmünü etkileyebiliyor. Fakat bu giderilmesi ve önlem alınması gereken geçici bir durum olup hisse senedi alışverişinin aslen caiz olduğu hükmünü değiştirmiyor. Çok önemli notumuz var yine. Tahvil, hazine bonosu gibi kıymetli evraklar faizli birer borç senedi olarak görüldüğünden bunların borsadan alım satımı İslam alimlerinin ittifakıyla caiz değildir. Senet ve çek kırdırmaya baktığımızda çek kırdırma değerli hocalarım üzerinde yazılı değerden düşük değerle satmaya bankacılıkta iskonto, tüccarlar arasında çek yani senet kırdırma deniliyor. Senet kırdırmanın caiz olduğunu savunanlar, caiz olmadığını savunanlar senedi kırdıranın maksadı onu satmak değil, borç almak, bankanın amacı ise faizli kredi vermek olduğundan senet kırdırma faizli kredi işlemidir diyorlar. Senet kırdırmanın caiz olduğunu savunanlar ise alacaklının alacağına karşılık borçludan herhangi bir mal satın alması nasıl caizse böylece o alacak karşılığında borçludan başkasından da borçlu adına bir mal satın alınması caizdir görüşündedirler. Son olarak menkul kıymetlerin zekatına baktığımızda zekat belirli bir mali güce sahip olan Müslümanın mallarının belirli bir miktarını yılda bir defa olmak üzere belirli kimselere vermesi demektir. Senedin ait olduğu şirketin ne tür mallar alıp sattığı önemli değildir. Buna göre hisse senetleri ticaret malı olup nisapları menkul bir kıymetli evrak olarak piyasadaki değerlerin üzerinden tespit edilerek zekatları %2,5 oranında verilmelidir değerli hocalarım. Böylelikle menkul kıymetler konusunu da bitirmiş bulunuyoruz.